Popstar Alaturka'nın final gecesine tekrar hoş geldiniz sevgili izleyiciler, sevgili konuklar. Bu gecenin son yarışma dahilindeki son şarkısı diyelim Erkan'dan geliyor ve bakalım hangi eseri seslendirecek.
Evet, yanımda Erkan var. Erkancığım, aday numaranı almadan evvel, az evvel Utku'nun seslendirmiş olduğu eser Ölüyorum Kederim'den sözü müziği Mustafa Sayan'a ait. Onu da anons etmiş olalım ve sana dönelim. Aday numaranı alalım Erkan.
Aday numaram yüz dört.
Bol şanslar Erkancığım.
Sağ olun, teşekkür.
Erkan bizlere sözü müziği Sezen Aksu'ya ait Keskin Bıçak adlı eseri seslendirecek. Erkan huzurlarınızda.
Sizleri seviyorum. Sağ olun, var olun.
Tebrikler Erkan.
Çok sağ olun Osman Bey.
Harikaydı. Baba Eskililere de çok teşekkür ediyoruz.
Baba Sevgiler, saygılar.
Sağ olun. Sağ olun Baba Eskililer. Evet, bizim jürimiz, emektar jürimiz bakalım ne diyecek.
Niye? Şarkının o ben bu dünyayı gidip orasını niye söylemedi?
Yapabilirdim dostum.
Nasıl?
Yapabilirdim de.
Bence de yapabilirdin. Niye korkak davrandın?
Evet, doğru.
Yok korkmam ben. Allah vermiş bana o sesi, vermiş.
E niye söylemedin o zaman?
Kurban oldum, Allah vermiş onu bana. Kurban olayım ben Allah'ıma.
Ama vermiş de madem madem verdi
İstersem deneyelim mi?
Ya yok, hayır, hayır, hayır.
sen de korkmuyorsun, niye söylemedin?
Hayır. Deneme. Buradan denemeyin.
Yeter, tellerimi koparacaksın. Ses tellerimi.
Denemeyin.
İki tane telim var Armağan Bey, lütfen.
E yok, bir, bir şarkıyı söyleyecekseniz adam gibi söyleyeceksiniz. Öyle yarısını kes, oradan biç, buraya çıkarsam tehlikeli olur, orayı biç.
Ya biraz aşağıya alıp olabilir.
Olmaz. Madem öyle hava yapıyorsun, vermiş öyle ben de çıkıp söyleyecektin.
Ama şarkıyı şarkıyı İbrahim abiden dinledim. Tatlı Ses'ten.
Ee?
O, ha, yok o yüzden işte.
Onda da şey yok. Meyan okumamış.
Aa, suçlu İbrahim Tatlıses yani.
Yok canım, olur böyle şey.
Şarkının orijinalinde var. Ben bu dünyadan
Ben bu dünyayı anlayamadım.
anlaya... A, hani orası biraz böyle ee, bir şey, tehlikeli bir şey galiba orası.
Niyetlendim de altından kalkamadım. Eh tabii.
Evet biraz.
Ha.
Biraz tehlikesi var tabii ki.
Peki.
Peki Armağan'cığım. Bülent Hanım? Çok güzeldi diyor Bülent Ersoy.
Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam.
Orhan Bey?
Fevkaladenin fevkinde.
Çok sağ olun babam.
<laughs>
Çok sağ olun.
Sonunda bu da oldu artık.
Sözünüz çalındı.
Bülent Hanım sonunda bu da oldu. Orhan Baba fevkaladenin fevkinde dedi. Siz de berhudar olun dersiniz diye bekliyorum.
Berhudar ol Orhancığım.
Ha?
Bir mukabele.
<laughs> Evet Ebru Hanım.
Eğer hakkım geçtiyse helal olsun. Hakkın geçtiyse helal et.
Helal olsun. Hepinize helal olsun.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Sizlerin sayesinde burada kendimizi geliştirdik. Çok sağ olun, var olun.
Ee, belki başka yerde de çıkabilirdin. Yani bunu illa da kendimize pay çıkartmak gibi bir derdimiz de yok. Burada oturan insanların hiçbirisinin böyle bir derdi olduğunu da sanmıyorum ama bak ne olursun. O kadar güzel bir sesin var ki. Ne olursun. Yani doğru düzgün yap işini, işine sahip çık, verdiğin sözlerde dur, şarkılarına güzel çalış. Ayakta kalırsın. Yaşlanana kadar bu işi yaparsın. Ne olursun.
İnşallah.
Senin gibi çok ses geldi geçti. Belki benim gibi de gelmiş geçmiştir. Ne olursun aklını kullan. Lütfen yazık etme bu güzel sese. Çok güzel sesin var çünkü.
Çok sağ olun Ebru Hanım. Teşekkürler. İnşallah Türk halkı bizi bir yerlere getirir.
Ve hiçbir zaman ben oldum deme. O biraz hafif sende hissedilen, hissettiğim bir şey, sakın ben oldum deme.
Yok estağfurullah. Estağfurullah.
Alırlar aşağıya, haberin olsun. Sen daha olmadın, olacaksın inşallah.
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 Çok teşekkürler Ebru Hanım. Senin son olarak söylemek istediğin şeyler var mı?
Bütün babaların ellerinden öpüyorum. Aday numaram yüz dört.
<laughs> Erkan'ın aday numarası yüz dört. Halen oy gönderebiliyorsunuz.
Sayın Osmantan Beyefendi, özür dilerim, bağışlayın.
Buyurun, estağfurullah. Buyurun Bülent Hanım.
Şimdi efendim e, o hanımefendi
Hazan.
Hazan.
Hazal Bey hanımefendi, Hazan hanımefendi e, Yusuf Nalkesen'in eserinde e, şey e, yalan değil.
Hazan.
Orada bir hata yaptı da
Sonra onu düzeltti zannediyorum. Ha.
düzeltmedi, hayır. Düzeltilmeden öyle kaldı.
Bir şarkı söyle. Peki.
İlk şarkıda.
Evet.
O, o bizim o, o Erkan'ın.
Erkan'ın söylediği ilk şarkıda.
Peki. Şimdi e, çok teşekkürler Bülent Hanım. O sesi şimdi halledecekler.